Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ES oynayacağız. İkinci part 2. Hemen başlayalım uzatmadan. Burayı açmıştık zaten, açılıydı. Charlie'yi açtık. Ve çifte belayı açmıştık. Evet. Çifte beladan oynayacağız. Ya da en sola git. En sola. Gel şöyle. Charlie ile okulda oynayabilirim. Yok. Çifte bela oynayabilirim. Tamam. Charlie ile okulda oynuyoruz. Zora alalım. Çünkü okul büyük. Charlie çok gelmiyor. Para da az veriyor. Kazanırım da o yüzden. Başlıyoruz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi başladık. Bir tane göz var. Burada çıktı biraz. Arkamızda da vardı. Bak geldi. Kapılar da açıldı zaten. Heh, arkamda, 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 arkamda. Aha burada, burada, kesin burada. Sıçtık, sıçtık, sıçtık. Oğlum arkamda mıydı? Ne ara geldi lan? Tekrar oynayacağım. Arkama bakmadığım için oluyor öyle şeyler. Yok abi ya. Nasıl oluyor anlamıyorum ya. Tamam, başladık tekrar yerimizde. Şimdi daha dikkatli olacağım. Ah. Bismillah ya. 30 tane bulacağız değil mi? He, bir de 30 tane bulacağız. Abi bir tane çıkmadı lan. Abi yine geldi ya. Git bir ya. Ah, sıçtık.
Buraya bakmış. Yine sıçtık. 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 Gözükmemem lazım. Gözükmemem lazım. Gözükmemem lazım. Hayır. Kapandı. Abi nerede bir göze bakayım. Bak geldi. Geldi bak. Bak kapının önünden geçer şimdi. Niye geçmedi? Neyse. İşimiz o değil. Şurada. Abi hiçbir yerde yok ki ya. Şimdi hepten sıçtık. Bu katta 4 tane çıkması imkansız bu arada. Biraz da bakmadığım yerlere bakayım. Tamam, oraları açmıştık. Geldi yine. Buralarda. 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 Tamam, burada 9 tane çıktı. 3 kat mı ne var? 3 kat var herhalde. Evet. Tamam, diğer katı bulup ineceğiz şimdi. Şuraya girelim. Kesin Charlie de buradadır ha. Bakalım. Burada bir şey yok. Ay, ikisinden de çıktı. Tamam, bu iyi oldu. Şöyle etrafa bakayım. Bir tane göz çıktı. Bir tane daha. Tamam. Geldik şimdi buraya. Bir tane daha yok değil mi? Tamam. Şuraya bakalım. İki tane yatak. Tamam, daha bir şey yok. Bura kapalı yol. Buraya girdik. Yok, buraya girmemiştik. Şimdi sıçtık, sıçtık, sıçtık. Çok yakınlarda. Hepten sıçtık. Şurada bir gideceğim. Şurada gideceğim.
Buraya baktık. Dur dur, şuralara baktık mı? Ha, buradan geldik zaten. Ha, tamam. Bu kat da bitti sayılır. Üst kat. Üst kat. Hah, buradaymış. Charlie buradaymış. Ah, sıçtık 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 sıçtık. Koş Allah, oradan geliyor. Oğlum Charlie ile zor, ne kadar zor lan. Oğlum zaten oradan geliyormuş am. Ya. Paramız kesin az olacak. İkinci ölüş. Susam. Bak yine geldi. Ah, sıçtık sıçtık. Topla şu parayı amına ya. 2 lira ne, hiç verme daha iyi ya. Çık hadi çık, seni bekleyeceğim. Gir şuna. Al yesi. Hastane, köşk, okul. Tamam, hastane olabilir mi? Hastane olsun hadi. Normalde oynayalım bu sefer. Başladık. Şurada bir göz var, onu alayım. Kırmızı iksir. Çabuk şu odaya gir, bir tane vardır.
Abi hiç mi yok şeyden? Ay hiç çıkmadı lan. Sus ya. Ha buradaymış. Kapalı yolsa sıçtık. Kapalı yolsa sıçtık arkadaşlar. Sıçtık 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 sıçtık. Nereye gideyim? Önümde zaten. Siktir git. Yani yeter artık. Bir başlıyorum az önce şimdi. Yukarı al şunu. Hadi hadi çık. Şuraya al. Param kaç, param kaç. Bir tur daha oynayacağım. Çifte bela. Şeyde olsun, köşk. Köşkte. Hastanede de olabilir. Okul, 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 okul. Hastane, köşk. Tamam köşkte olsun. Köşkte olsun. Köşkte olsun. Normalde oynayalım çünkü iki oyuncu var, köşkte küçük zaten. Gel şuraya. Hızlı olacağım. Gözleri bırak şimdi, dur. Tamam, bir tane alalım. Kapıda da var zaten bir tane. Çok yakın.
Ya oğlum. Bak. Dakika sonra boşa gidiyor. Para az geliyor ya. Orada bir bok çıkmıyor zaten. Göze bak. İkisi de mağarada. Mağara diyorum ya. Alt katta. Charlie buraya ışınlanır ama. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. 600 abone olmam az kaldı. Kanalıma girip bakabilirsiniz. Sizden tek ricam abone olmanız. Mal gibi çıkıyorum ortadan. Mal gibi çıkıyorum ortadan. Sikerim ha. Mal gibi çıkıyorum ortadan. Basit amına ya. Ya siktir git ya. Geç şuraya. Bir tur daha oynayacağım. Ya bir çık şuradan ya. Bir çık şuradan ya. Şey olacağım. Kendi hayaletimi yapacağım. Dur kendimi çekeyim. Fotoğraf. İzin ver. Gir fotoğraflara. Galeri olsun. Tamam seçtim. Fred'i seçtim arkadaşlar. Fenerli Fred. Tamam.
Yaratmadık mı oğlum? Yarattık ya. Ses diyelim. Bağlısın. Tamam de. Ses oldu galiba. Oldu değil mi? Ya bu niye başa yolluyor beni? Hadi. Başlayacağım ha bak. Zaman boşa gidiyor. Bir kere daha deneyeceğim. O olmazsa. Dene. Sese geç. Geç sesi. Kendimi şuraya almam lazım 2 dakika. Seç sesi. Şu muydu? Tamam bu. Tamam. 9. 10 mu? Tamam de. Ha. Tamam. Dur, sesi yaptık. Değil mi? Tam ses oldu. Fotoğraf ekleyeceğiz. Galeride. Galeri. Seçeyim bir tane. Freddy seçmiştik. Hadi bu sefer de Osimhen olsun. Bakalım nasıl olacak Osimhen.
Dur. Bir gir. Şeye giresi. Ha. Osimhen. Selamun aleyküm Osimhen. Ha, şöyle yapalım. Biraz daha yaklaştır. Biraz daha. Abi adamın neresine girdik biz? Ha. Şöyle geri yaklaştır biraz. Victor Osimhen. Oldu. Victor Osimhen oldu arkadaşlar. Biraz daha şöyle iyi. Tamam. Oyna. Tamam, 20 çanta bulacağız. Başladı. Sesi dinleyin arkadaşlar. Heh, kendimi şuraya alayım. Mutfağa girmedik sanki. Evet. Buraya girdik. Burada. Girmişiz oğlum. Tamam. Bu video bu akşam saat 7'de gelecek arkadaşlar. 7'de atarım. Nerede bu? Yukarıda. Aa, burada Osimhen. Nasılsın Osimhen? Sesi gelmiyor bunun. Vay be Osimhen. Victor Osimhen. Evet arkadaşlar. Ya başlayacağım azarına şimdi ha. Çık şuradan ya. Ne yapayım? Kalk hadi.
Şimdi arkadaşlar oyun bitti, o seviyede gördünüz ama sesi gelmedi nedense. Neyse oyun bitti arkadaşlar. Hoşça kalın. Mutlu olun hep. Mutlu kalın. Bok gibi bir oyun sergiledim bugün. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Mutlu kalın.